Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün hayvanlarımıza kış bakımı yapacağız. Ee, önce Adem'in, ondan sonra da parazit iğneleri var. Şimdi Epresis marka parazit iğnesi aldık, hem iç hem dış için. Yani şırıngayla vurmak daha iyi olduğu için, daha etkili olduğu için bundan aldık. Normalde hapları falan da var. Üstten sırtına dökülmeli de var. Ama sırttan dökülme sıvısı sadece dış parazit için geçerli. Bu iç hem, hem iç hem dış olarak geçiyor. Ayrıca vitamin olarak da ademinlerimiz var. Onu da zaten ayda bir vurabiliyoruz. Biz bayağıdır vurmadık ama şimdi tekrardan vuracağız. Şöyle şeylerimizi aldık, iğnelerimizi. Şişesi pahalı olduğu için şeyden aldık. Ee, şırıngaya çekip o şekilde aldık. Şurada gördüğünüz gibi. Bunlar deri altı vuruluyor parazit iğneleri. Ademini de e, şeye vuracağız, ete vuracağız. Onun da şırıngası bu şekilde. Büyük şırıngalardan. Yani şırıngalardan daha önceden vurduk. E, fazla bir e, çok geç olduğu için hayvan rahat durmuyor. Yani boşaltması çok uzun sürüyordu. Ayrıca şurada gördüğünüz gibi yeni doğmuş buzağımız var. Hatta iki tane var. Bu daha yeni doğdu. Buna da bağışıklığı güçlendirsin diye tarz bir tane e, iğne yapacağız. Bu yeni doğan buzağlara yapılıyor. Kendini toparlasın diye. Şu şişenin hepsini kullanacağız buzağda. Şöyle fazladan şeyimiz var. Aynı şekilde bu da deri altı vuruluyor. Bu arkadaşlar buzağı doğduktan bir gün sonra vurulacak. Bağışıklığı güçlendirmesi için. Yani doğar doğmaz vurmuyoruz. Ondan sonra ilk önce parazitleri yapacağım. Çünkü Adem'in de bayağı bir koşturacak hayvanlar. Şimdi korkmasınlar diye önce parazitlerini yapacağım. Şöyle yaklaş bakalım hatta. Deri altında zaten arkadaşlar böyle kendinize doğru çekin. Şöyle bir boşluk oluşturun burada. Yani buradan vurup da karşıdan çıkmasın. Şöyle parmağınızı bir yuva açın. Heh. Tamam. İğnesini vurduk. <laughs> Birazdan da Adem'i yiyecek. Ona da Adem'i vuracağız. Şimdi
Düşürmesin şey adamını.
şurada parazit iğnelerimiz arkadaşlar. Yani yüz kiloda bir, bir miligram diye hesapladık. Ortalama beş yüz kilo varsaydık. Yani az gelmesi de çok gelsin. Sıkıntı olmuyor. Şu gördüğünüz gibi danaya e, kaç ayarlamışız? Küçüğüne üç, beyaz olana üç, diğerine dört, büyüklere de beşer milim vuracağız. Yumuşak bir yer bulacağız.
Şöyle yavaşça. Dur. Şöyle deri altına hemen yapıyorum. beş milimlik daha ver. Sarı kızdır. İğneyi gördüm, hepsi cebelleşiyor.
Harekete geçtiler.
Bu süte geçmiyor arkadaşlar. Parazit iğnesi. Yani hamileye bir de hamileye de sıkıntısı yok. Aynı şekilde ademinin de aynı. Şimdi sakin ol, sakin. Evet.
Bu dört mü bu?
Hepsi. Bu da biraz tüylü bamya. Tüyden bir şey gözükmüyor zaten bunda da. Şöyle şırıngaları zaten küçük bunların. Zaten basması rahat oluyor. Şimdi sıra düvemize geldi.
<laughs> Nasıl bakayım?
Normalde ademinde daha çok korkuyor. Ademinde ete yaptığımız için bu biraz daha şey, hafif kaçıyor. Saplayamıyorum da bir yere. Tamam. Ah. Şükür vurduk. İğneleri vurduk arkadaşlar, parazit iğnelerini. Zaten bunun hayvan bir zayıflıyorsa yüksek ihtimal içinde parazit vardır. Yemesinde sıkıntı yok ama devamlı zayıflamaya dönüyor. O yüzden en kaliteli iğneden vurduk. Hap vurduğumuz zaman on beş yirmi gün sonra ikinci bir posta bir daha yapmamız lazım. Diğer türlü parazitin geçmeme olasılığı oluyor hapta. Ama şırıngada öyle bir şey olmuyor. Bunlar deri altıydı. Şimdikileri ete vuracağız. Et de zaten hayvanın boyun kısmında veya kalça kısmında var. Ama kalça kısmından tekme atabileceği için e, bu taraftan vuracağız, boyundan.
Şöyle. Onda da şöyle iğnemiz var arkadaşlar. Yani mesela şu şekilde. Şöyle gördüğünüz gibi ucu kalın. Diğerkilerine göre biraz daha ince şey. Bunlar ince. O yüzden vurması zor oluyor. Ama bu kalın olduğu için ete direkt boşalıyor ilaç. O yüzden vurup çekebiliyoruz direkt. Şöyle şunu. Şöyle gördüğünüz gibi jel gibi artık. Şöyle arkadaşlar sekiz milim çektik bundan da. Şimdi
Onun bir ayağını kurtarsana.
bu ne bu kadar kısaldı?
Çözmüştü o sabah. Geziyordu.
İğneyi yamulttu ya. Bastım da iğneyi yamulttu. Allah'tan yedek iğnelerimiz var da. Şimdi diğer ademini vuralım. Bunda vurması rahat oluyor. Diğer türlü ince şırınga olduğu zaman yani rahat boşaltamıyor iğneyi. O yüzden hayvan da rahat durmuyor. Devamlı sıkıntı çıkartıyor bize. Şöyle sekiz daha ayarlayalım. Şöyle diğerini alalım. Zaten şöyle gördüğünüz gibi şu üçgende vuracağız. Bu şekilde. Şöyle. Bunda vurması rahat oluyor. Diğer türlü önceden ince şırıngayla vuruyorduk. Bunları vurana kadar canımız çıkıyordu bizim. Ama şimdi sıkıntı olmuyor. Ademinde zaten sıkıntı olmuyor. Hamilelikte veya süt şeyinde bir sıkıntısı yok. Sadece vitamin şeyi, vitamin takviyesi. Yani bunu dışarı salıyorsanız güneşli havada daha iyi etki sağlar. Birazcık dışa geldi ama şimdi kışa gireceğimiz için biraz vitamin lazım hayvanlara. Kaç oldu bu? Yine büyüklere sekiz milim, küçüklere de beşer milim vuracağız. Bızağlarımıza da vuracağız. İkişer milim de onlara vururuz.
Sakin ol. Ama korktu bu da. Şöyle. Ademini her ay vursanız da olur. Ama ahırda tutuyorsanız pek vurmayın. Çünkü güneşe çıkmadığı sürece içindeki vitaminler güneşte çözülmüyor. Şey, kapalı alanda çözülmüyor. Yani güneşte daha iyi etki veriyor. O yüzden güneşte bahçeye falan salıyorsanız daha büyük bir avantajınız olur bu konuda. Şöyle. Ha, bunlara beş vuracaktık değil mi? O zaman birazcık kısayım. Aslında ilk buna vursaydık daha iyiydi.
Niye?
Şimdi daha çok canavarlık yapıyor. Da tam belli olmuyor. Heh. Aynen öyleymiş. Bitti bu. Diğer yeniyi açacağız o zaman.
Tamam. Her türlü kullanıyoruz zaten.
Gel şöyle. Allah. Şunu bırakayım da. Gel. Tamam. Biraz dellendi. Bu bitti arkadaşlar. Diğer bir tane açacağım da. Kutusu bu şekilde arkadaşlar Adem'in. Da şöyle, şöyle göstereyim. İçeriklerini falan. Vitaminler zaten hepsi var. Şöyle. Bunu zaten veterinerlerden alabilirsiniz. Bu yeni doğan buzağlarımızı da ikişer milim vuracağız arkadaşlar. Şöyle biraz çekelim. Bir, iki.
dört milim.
Hadi bakın ilk iğnesi ne olacak burada. Şimdi en küçüğümüzde. Buzağlar yeni doğdukları için bir vitamin takviyesi şart arkadaşlar. Buna da aynı şekilde iki vuracağız. Gel.
Tamam, buna da vurduk. İğnelerimiz bitti arkadaşlar. Şimdi bunları da dezenfekte için söküp takılabiliyor. Sıcak kaynar suda. Bunları bir güzel pişireceğim. Bir tane de iğne gazimiz var, yamuldu.
Hı hı.
Şimdi bu gördüğünüz gibi şeyler deri altına, hem deri altı hem de ete vurmayı gösterdik arkadaşlar. Aslında basit ama hayvanlar tabii ürküyor. Hele arkadaki düveler bayağı bir korktular. Aynı şekil bağışıklığı güçlendirmek için yeni doğan buzağlarınızda bundan yapmayı unutmayın. Yani diğerlerinde pek sıkıntı olmuyor. Yani ahır eğer biraz e, kirli ise bağışıklığı şey yapabilir. Hayvanın tabii beslenmesine, beslenmesi de önemli. Doğumu da önemli. Çok şükür bizimkilerde bir sıkıntı yok. Ama biz ne olur ne olmaz diye bunlardan yaptık. Çünkü havalar soğuk gidiyor. Hastalanma olanağı çok yüksek. Biraz da ishal gibiydi çünkü ilk gün ıslakta kaldı biraz. Biraz da desteklesin diye bundan kullandık. Parazit iğnelerimizi de deri altına yaptık. En sonda ademinimizi yaptık. Ademini de zaten ayda bir kere vuracağız. Dışarı çıkartacağız onları. Zaten attığımız bahçe var. Genelde bahçede duruyorlar. Şimdilik bu kadar arkadaşlar. İğnelerimizi yapmayı gösterdik. Ee, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.